Alkışlar Uğurcan Bey için. Nasılsınız hocam?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Başlamadan önce zaten bütün klişeleri yaptık. Burası farklıymış.
Evet.
Değil mi?
<chuckles>
Burası farklı. Hakikaten orasıyla burası bile farklı.
Evet.
Ya arka tarafta hepsini biliyorum. Buraya gelince mesela diyor ki ya ben ne yapacağım? Deminden beri şurada oturuyorum. Son yarışmacı mesela.
Hı hı.
Hiçbirini bilemedim diyor.
Evet.
Sonra 9600 alıyor. Burada hadise değişiyor. Olumlu da olumsuz da oluyor efendim. Biz olumlusunu düşünelim.
Yani heyecanlı olduğumu düşünmüyorum. Cevaplarken göreceğiz heyecanlı mıyım değil miyim yani.
Açık söyleyeyim, biraz önce de söyledim. Bir 8 harfli var. O biraz eski kelime. Sonuna ikini almış, öyle 8 harfli olmuş.
Hı hı.
Belki harf aldırır.
Hı hı.
Aynı şekilde o biyoloji sorusu dediğiniz gibi benim biyoloji 2 idi. <laughs> Belki burada hani takılırsınız. Bir iki tane de burada harf alırsınız ama diğerleri akar gider gibi. Derya Hanım'ın sorularına benziyor ama sizinkiler daha zor başlıyor.
Ya Derya Hanım'a biraz iltimas geçildi o zaman yani.
Yok. Üçüncü sıradaki sorular öyleydi.
<chuckles> İyi, tamam.
Sizinkiler biraz daha zor başlıyor. İlki daha kolay, ikincisi belki ne anlatıyorum ki okuyayım mı?
İnşallah bakalım.
Buyurun gelsin ilk soru. Açıkça bildirme, açıkça duyurma. Nokta nokta etme.
İlan.
Nedir?
İlan.
Güzel başladık. Şimdi ikincisi efendim. Buyurun. İki yüzlülük. Arapça kökenli eş anlam.
Riya.
Çok güzel, tamam. Tamam. Bir de bu kadar bir fark vardı. Hani diğeri filmdi, gemiydi. Bu ilandı, riyaydı. O yüzden biraz daha zor demiştim. Güzel aktı gitti maşallah. Şimdi beş harfliler. Bacağın dizden ayak bileğine kadar olan bölümü baldır diyoruz.
Kaval.
Yok hayır, mesela hani baldır kebabı diye bir şey yok ama.
Pazu.
<laughs> Pazu kebabı var mı hocam?
Bir harf alayım.
Yok. Buyurun.
Bacak.
Bacak değil. Bacak kebabı diye bir şey yok.
Bir tane daha alayım.
Buyurun bir tane daha. Bacağın alt bölümü.
İncik.
İncik. 1100 oldu kasa. Burada vegan küstürdük sizin yüzünüzden. Buyurun gelsin yenisi. Bir şeyin önemini belirlemeye yarayan soyut ölçü veya parayla ölçülebilen karşılık. Basit düşünelim.
Değer.
Nedir efendim?
Değer.
İşte budur efendim. Gayet güzel. Bakın çok güzel ritim. Aynen devam edelim. 6 harflere ulaştık. Diyor ki bir kimseye kasıtlı veya asılsız suç yükleme, kara çalma.
İftira.
Tertemiz bir 600 puan daha. Her şey yolunda. Buyurun efendim. Hemen ivmeyi bozmayalım. Güzel gidiyoruz çünkü ikinci altı harfli cevap da gelsin. Yine hiç harf alacağınızı zannetmiyorum. Yer altına saklanmış hazineye gömü dört harflisi.
Gömü.
Eş anlamlısı. Gömmek nokta nokta etmek. Cenazeyi nokta nokta etmek.
Define.
Define 600 puan değerinde.
2800 oldu kasa. Çok güzel. Bu soruyla birlikte yarışmanın tam ortasında olacağız. Şimdiye kadar topu topu iki tanecik harf aldık. Bu gidişat 9600'e doğru. Şimdi eski iki kelime vereceğim. Aslında bir tanesi eski, diğeri halen kullanılıyor. Karşılığı nedir diye soracağım. Buyurun. İlk 7 harfli cevap. Eskiden hanende olarak da anılan kimse, artık okuyucu da deniyor. Bir de daha yaygın kullanılanı.
Bir tane alayım harf.
Buyurun. Bir sazende var. Saz çalan, çalgı çalan.
Şarkıcı.
Bir de hanende var. Şarkıcı, 600 puan.
Şarkıcı.
İkinci 7 harfli cevabınız çok daha kolaydır. Bunlar sizi zor olan <laughs> 8 harfli cevabı hazırlıyor. Buyurun efendim. Diyor ki emzikli şişe, biberon.
Biberon.
4100 oldu kasa. Şimdi işte bu biraz el alır mı acaba? Sonuna almış ekini, ekiyle birlikte olmuş 8 harfli. Eski bir kelime, şöyle de bir anlamı var. Ulu, çok büyük, görkemli, heybetli. Bu anlamlarda Arapça kökenli bir söz. Tıpkı görkemli gibi, tıpkı heybetli gibi.
Şaşalı, şatafatlı. Bir tane alalım harf.
Aldık bir harf, hadi güzel yerinden, en güzel yerinden Uğurcan Bey.
Ulu.
Görkemli, heybetli.
Bir tane daha harf alayım.
Buyurun bir tane daha. T'den sonrası ek kısmı.
Bir tane daha alacağım.
Aldık bir tane daha, eski bir kelime söylemiştik zaten. Hadi güzel. Hoppa.
Ulu.
Eyvah. Galiba daha önce karşınıza çıkmamış bu tabir.
Demek ki çok büyük.
İri, büyük.
İzbandut.
Yok yok, öyle değil. Öyle değil.
Bir tane daha harf alalım.
Yani en büyük, ulaşabileceği en büyük.
Azametli.
Azametli. 4500 oldu kasa, biraz uğraştırdı biliyorum sizi. Ama bakın hemen altında tertemiz 800 puan kazandıracak bir soru var. İki kelimeden oluşuyor cevap ve diyor ki sinema, tiyatro gibi eğlence yerlerinin düzenlediği ucuz matineye.
Bir harf alacağım.
İki kelime.
Gişe.
Mesela çarşamba
Halk günü.
nedir?
Halk günü.
Halk günüdür. Bu uygulama biraz garip uygulanıyor artık. Eskiden yani her yerde böyleydi.
Hı hı.
Şimdi herkes kendi bildiği şekilde ilerletiyor.
Evet.
Biraz can sıkıyor. Zaten bu pandemi mandemi derken ayağımız da kesildi sinemalardan. Niye böyle oluyor? Değil mi?
Evet.
Siz de sinefil bir insansınız da derdimi paylaşayım dedim. Öyle bakmayın.
Teşekkür ederim.
Buyurun gelsin yenisi efendim. Ölmek bu anlamda bir söz dizisidir. İki kelime.
Öyle yaz.
Hayır hayır hayır, iki kelime. İki kelime.
Öyle yaz.
Yardımcı fiille değil.
He.
Ayrı iki kelime.
Bir tane harf alalım.
Aldık. V harfi güzel yerden geldi Uğurcan Bey.
Ölmek anlamında bir söz dizisi.
Ölmek anlamında bir söz dizisi iki kelimeden oluşuyor. Elbette mastarla bitiyor. V harfi kritik yerden geldi.
Bir tane daha alacağım.
Alalım mı? Süremiz aldık. Süremiz var.
Can vermek.
Can vermek 700 puanda. 5900 yapar kasayı, 9000 olmayacak ama 8800 puana ulaşabilecek durumdayız. Bu ne demektir? Geriye 3 tane soru kaldı. 5 tane harf alabiliriz.
Tamam, biyolojiye saklıyorum.
Almayalım. Almayalım. Bunlar gayet kolay şeyler. Buyurun efendim. Yemek tarifi verir gibi bir malzemeyi soruyoruz. Kısır ve salata gibi yiyeceklere tat vermek için kök yumrusu ve yeşil yaprakları kullanılan acımsı, keskin kokulu sebze. İki kelime. Salataya koyuyoruz, kısıra koyuyoruz, mercimek köftesine, şuraya buraya, her yere konulur. Yumru, kök yumrusu ve yeşil yaprakları.
Göbek.
Keskin kokulu.
Bir tane harf alayım.
Buyurun. Bunun sadece kök yumrusunu da çokça kullan.
Fesleğen. Yok.
Hayır, iki kelime, iki kelime, iki kelime.
Şey soğan.
Ne soğan?
Kuru soğan.
Kuru soğan değil. Kuru soğan da yeşil.
Taze soğan.
Taze soğan. Yeşil yapraklar. Güzel. Bir harf verdik ama tertemiz 800 puan aldık. Şimdi biner biner toplama zamanı. Tek kelimedir efendim. Şöyle sorulmuştur. Gülmek, eğlenmek amacıyla karşılıklı olarak birbirini kırmadan mizahi sözler söylemek, latif hareketler yapmak.
Şakalaşmak.
Şakalaşmak. 1000 puan değerinde. 7700 oldu kasa. Bu da demektir ki o korktuğumuz <laughs> biyoloji sorusunda ona cevabı var ya, dördünü alabilirsiniz.
Tamam.
Dördünü alabilirsiniz. Tavsiye etmiyorum efendim. Diyelim ki aldınız. 18 saniyemiz var ya, bir saniye arttıracağız.
Evet. Tamam.
Hadi gelsin. Hücre zarı ile çekirdek arasını dolduran renksiz, yarı saydam, yumurta akı kıvamındaki sıvı.
Bir tane harf alayım.
Endoplazmik retikulum. <laughs> Değil.
Bir tane daha harf alayım.
Ama onları bir tane daha istediler, durdurdular vallahi.
Bir tane daha alayım. Ama durdurmuştum.
Durdurdunuz, merak etmeyin.
Ha.
Durdurdunuz.
Stop lazım.
Hadi bir şöyle kendine güvene.
Stoplazma.
Stoplazma 700 puan değerinde. 8400 oldu.
Evet.
100 puan farkla Beyza Hanım'ın elinden aldınız efendim birinciliği şu an için. Çünkü Gülseren Hanım son noktayı koyacak. İyi oldu. Beyza Hanım üzülmüştür. Keşke o lüzumsuz harfleri almasaydım diye. Uğurcan Bey'e bir alkış daha. Gayet güzel.